Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi adaya oy vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu'na.
Ne düzen değişsin diye Kılıçdaroğlu'nu seçiyorsunuz. Başka bir sebebi var mı peki?
Her şey uçurum ya. Niye bir ver değişme şey olmasın ya. Hayat pahalı. Ondan sonra görüyorsun ha, kiralar öyle, şeyler öyle, eğitim öyle, adalet öyle, hukuk öyle. Ne diyelim hadi.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi adaya oy vereceksiniz?
Bakacağız yani.
Kararsızsınız diyebilir miyiz?
Reise mi vereceğiz, başka birine mi? Bakacağız.
Kime aday vereceğim? Kılıçdaroğlu tabii ki.
Niçin Kılıçdaroğlu?
Bu adam bizi baydı. Bitirdi bizi. Ülkemizi bitirdi, bizi de bitirdi.
Aynen Kılıçdaroğlu. Ona vereceğim.
Peki siz niçin Kılıçdaroğlu'nu seçiyorsunuz?
Emekliyim. Emekli öğretmenim. Çünkü ekonomi uçtu. Soğan otuz lira oldu. Et üç yüz kırk lira oldu. El tok var diyor. Biz soğan var diyoruz. Onun için.
Ee, peki Cumhuriyet Halk Partisi geçen gün Antalya Milletvekili aday listesini açıkladı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Adaylardan memnun musunuz?
Başkanımız ne tercih ederse biz onun arkasındayız. Ne tercih ederse onun arkasında, onun destekçisiyiz.
Ad- adaylar iyi olsa da kötü olsa da vermek zorundayız. Başka birine vermeyeceğimiz için. Örnek geçen seçimde Deniz Baykal, Allah rahmet eylesin, hasta olmasına rağmen, başka bir genci çıkarmamasına rağmen mecburen ona oy verdik. Şahsen ben bu adayların hiçbirini tanımam ama mecburen C H P'ye vereceğiz. Çünkü başka partiye veremeyiz. Çünkü biliyorsunuz ekonomi gerçekten uçtu. Her şey ateş pahası. Mesela bir emekli memur emeklisi olarak evine ne götüreceğin hesabını yapmak zorundasın.
Şimdi kardeşim bak, Kılıçdaroğlu diyor ki ben şunu yapacağım, temsil.
Neyse.
E, depremzedelerin evlerini hiç para almadan yapacağım diyor. Ondan sonra bazı vaatler var. Hani demek istediğim o var, Türk lirasının değerini yükselteceğim gibi. Ondan sonra efendim e, çok vaatler var. Onun için e, öteki Tayyip Erdoğan hiçbir şey yok. Ey altılı masa, ey bilmem ne masa. Ne demek yani altılı masa? Sen yapacağın bir şeyin vaadini yap. Ben şunu yapacağım diye. Ben bu ülkeye şunu yapacağım diye. Yok.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Ee, niçin Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceksiniz?
Çocukluğumdan beri baba, babamın partisi. Çocukluğumdan beri. Değiştirmedik. Biz
Kemal Kılıçdaroğlu.
Niçin Kemal Kılıçdaroğlu?
Bir değişiklik lazım artık. Umarım gerçekten denildiği gibi, sözlerinde olduğu gibi çıkabilir yani. Ve hani ne bileyim şöyle söyleyebilirim.
Ee, ülkede bir değişiklik derken hani bir farklılık lazım. Çünkü hep böyle aynı şekilde gidiyor ve her zaman bir düzlükte gidecek gibi gözüküyor. Bir artış, bir iniş falan olsa bile bence böyle gitmesi gerek.
Z kuşağı değişim arıyor diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle arıyor ve hani şu anda gerçekten benim açımdan da gördüğüm üzere de Z kuşağı aklı yerinde, yani şu telefonu çıkar olaylarından bile şeyler şu an yani.
Valla benim o günkü ruh halime bağlı. Artık o moddayım.
Ee, kafanızda şu an belirgin bir aday yok.
Hayır, yani hiç kimse güvenilir bir şekilde değil yani. Güvenilir değil kimse şu anda.
Peki hiçbir adayın vaatleri e, sizi tutamadı mı? Sizi tatmin edemedi mi?
Valla geçmişte de tatmin edemedi, şimdi de tatmin edemiyor. Gelecekte de tatmin edeceğini zannetmiyorum.
O zaman on dört Mayıs'ı bekliyoruz diyebilir miyiz?
Aynen öyle. O günkü ruh halime bağlı. Çünkü onlar da ruh hallerine göre yönetiyorlar bu ülkeyi. Ben ona eminim yani.
Kılıçdaroğlu diye düşünüyorum.
Niçin Kılıçdaroğlu?
Yani şu an bizi kurtaracak tek insan olduğunu düşünüyorum. Tabii Muharrem İnce de var. Onun boy e, oy böldüğünü düşünüyorum şu an. Yani başka amacının olmadığını düşünüyorum. Ama Kılıçdaroğlu yani bence.
Ee, genelde gençler Muharrem İnce'yi destekliyor. Fakat sen Kılıçdaroğlu diyorsun. Kılıçdaroğlu'nun e, seni çeken gençler konusundaki bir vaadi var mı?
Yani çoğu vaadi zaten o yönde olduğunu düşünüyorum. Muharrem İnce tabii gençlere daha yönelik çalıştığı için gençlerin çoğu kısmı onu seçiyor. Ama ben sadece Muharrem İnce'nin şu an yani oy böldüğünü düşünüyorum. Başka bir bir şekilde olduğunu düşünmüyorum.
Erdoğan'a.
Niçin Erdoğan?
Seviyoruz çünkü.
Sadece sevdiğiniz için mi oy verdiniz?
Valla ablacığım şu an size şöyle söyleyeyim. Ben Ahıska Türk'üm. Geldim Kazakistan'dan buraya Türkiye'ye, Allah'a şükürler olsun. Yani kısaca söyleyeyim, Allah başımızdan eksik etmesin.
Erdoğan'ın dışında kim olursa olsun veririm.
Erdoğan dışında kim olursa olsun.
Erdoğan'ın dışında kim olursa olsun. Erdoğan'a vermem.
Peki sebebi nedir?
Ekonomik durum. Yani memleketin geldiğimiz hale bakın. Ben emekliyim ve simit satmak zorundayım geçimimi sağlayabilmek için. Millet bizi aptal zannediyor galiba. Yani Türk insanının düştüğü hale bakın yani. Sizin sorduğunuz soru neden? İşte sebebi bu. Ekonomi.
Vallahi artık Erdoğan'a vermeyeceğim. Gençliğim bitti, ömrüm bitti. iki bin yirmi üçte de bize hayaller kurdurdu. Artık yaşlandık, emekli olduk. Aldığımız parayla Antalya'da ev bile, kira bile tutamıyorum. Bitti. Yani bir de bu kiraları yurt dışından gelen o İranlı, İsrail'li bilmem şunu bu, onlara verdi, evleri sattırdı. Yani bittik ya, ekonomi ülkeyi teslim etti, ben öyle söyleyeyim. Onun için oradan hiç artık din iman politikası yapmasın.
Gitsin artık da kim geliyorsa gelsin. Milleti de böyle P K K ile H D P ile tehdit etmesin. Yazık yani. Ben hadi elli yaşına geldim de bizden sonraki nesil ne yapacak?
Erdoğan dışında Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Sinan Oğan gibi adaylar var. Spesifik olarak desteklediğiniz bir aday var mı?
Yani özellikle hani şu demiyorum, ben siyasetçi değilim, parti değilim. Memlekete, vatana, millete hayırlı olan kim ise o gelsin ama Erdoğan artık gelmesin. Yeter yeter. Yeter etti, gına geldim. yirmi sene ya peşinden koştuk. Geldiğimiz noktaya bak, emekli maaşıyla kira veremiyorum ben, kira. Nereye gideceğim ben, emekli oldum, işte bulamıyorum. Ya bu yaştan sonra hırsız mı olayım, çalayım mı, çırpayım mı? Vallahi şuramıza geldi artık. Millet ko- konuşmaya da korkuyor. Böyle olmaz ki. Ekonomik. Ha, ekonomik. E, karıdan da boşandık yani. Karı da kaçtı. Ne, neden kaçtı? Yok. Yok yok, gitti, o da gitti. Ne yapacağım ben? Yani gitsin artık da kim geliyorsa gelsin ya da ne oluyorsa bu ülkenin başına geliyorsa da artık bitiyorsa bitsin. Ben bittim artık. Bak o kardeş de konuşuyor, bittim diyor. Emekli perişan, işsiz perişan, gençler perişan. Yalan mıyım yani? Bilmiyorum. Ben burada yaşıyoruz, görüyoruz yani.
Ülkede ekonomi de bitti.
Bitti. Ya bak ev arıyorum ben, kiralık ev arıyorum. Az önce biriyle konuştum. Bana bir artı bir eve on bin lira para diyorlar. Nerede biliyor musun? Varsak'ta. Allah aşkına ya, on bin lira. Ben yedi bin lira emekli maaş alıyorum. Nasıl vereceğim?
Yetmiyor değil mi?
Ya kirayı veremiyorum. Kirayı ne yapacağım ben? Erdoğan oradan konuşuyor. Ne diyor? E, manda yoğurdu yiyin, bilmem hurma alın. Neyle alacak? Vatandaş kira veremiyor yani. yirmi sene bir yerine de kandırdı beni. Ben peşinden koştum onun. Yazıklar olsun verdiğim oy, ondan hiçbir şey beklemeden şu vatana, şu millete hayırlı olsun dedim. Getirdiği nokta bu. Verdiğim oyların hepsi haram, zehir, zıkkım olsun.
Önceden A K P'yi mi destekliyordunuz?
Veriyordum tabii. Hala da onu destekliyordum ama artık bitti.
Söyle şeyi de söyle. iki bin yirmi, iki bin yirmi üçte e, bin dolar yapacaktı asgari ücreti.
Hani nerede?
Hani
Nerede? yedi bin lirayı daha yeni verdi, yeni.
öyle diyordu. iki bin yirmi üçte bin dolar yapacaktı asgari ücreti. Ama nerede? O yok. Boş iş yani.
Gitsin de kim geliyorsa gelsin, ben onu diyorum. Ama kim geliyorsa derken de yani hakikaten vatan için, millet yoksa gidiyor bu ülke ya. Gitti gitti. Sınırdan giren giren Allah aşkına on milyon, on, şu Antalya'dayım ben. Her taraf yabancı dolu. İsrailli, Suriyeli, birine bir şey sormaya korkuyorum ya artık. Ne oldu bu şehire ya? E ben korkuyorum. Benden sonraki gelen nesil herhalde yani terk edip gidecekler burayı. Kovacaklar yani. Yazıklar olsun diyorum. Oradan ben teşekkür ediyorum da inşallah iyi diyelim, iyi olsun. Yoksa gidişat iyi değil.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi adaya oy vereceksiniz?
Ben Recep Tayyip Erdoğan'a oy vereceğim.
Niçin?
Çünkü gerizekalıyım. Her şey çok güzel. Ülkeden memnunum. Ekonomi her şey yolunda.
Her şey yolunda mı?
Avrupa bizi kıskanıyor. Yani ülkemden çok memnunum şu an. İnşallah çok daha iyi olacağız.
Niçin Sinan Oğan'a oy vereceksiniz?
Türk milliyetçisi, yani herkesten iyi bence. Okumuş, bilgili bir insan. Yani diğerlerinde göremiyorum pek fazla bir şey.
Öyle.
Şu an ülkenin durumundan memnun musunuz peki?
Ş- Değilim yani. Her şeyin fiyatı uçmuş şekilde.
Z kuşağı değişim istiyor. Bu değişim de Sinan Oğan'da mı vücut bulacak?
Öyle olacak ama yani Sinan Oğan kazanabileceğini düşünmüyorum.
Ama dayı sen bana şimdi sordun mu neden Erdoğan'a oy veriyorsun diye.
Hayır canım.
Sor bir.
Hani,
Bir sor. Bir sor amca.
Biz soralım mı?
tamam sordum. Buyur. Ha.
Niçin Erdoğan'a oy veriyorsunuz?
Bak bayan.
Çünkü ben geri zekalıyım.
Haşa.
Cidden geri zekalıyım amca.
Nene bak.
Ben o yüzden oy vereceğim. Ben çok memnunum her şeyden.
Nene. Bak tamam olabilir.
Ekonomi de harika.
Bak.
Ülkemiz... Telefonu çıkarayım bir dakika.
Ekonomi harika.
Telefon.
Ya, te <laughs> ya telefonunu gö
Bir dakika telefonum orada kaldı. Amca alıp
Telefonunu...
ya bak, ben telefonunu göster diye bir şey söylemiyorum.
geleceğim.
Heh. Bak. Burada bizi makaraya sarıyor galiba ya.
Telefonunu gitti ya.
Amca telefonum beş yüz lira yapmıyor.
Bizden kafa buluyor.
Ekran kırık.
Hı.
Kamera çalışmıyor.
He.
Ama Allah'a şükür.
Bak.
Rabbim bunu da verdi.
Tamam. Onu ver.
Şükretmesini bileceğiz.
İyi. Çok güzel bir şey. Şükretmek iyi bir şeydir.
Şükretmek lazım amca.
Ya şükretmek iyi bir şey. Ama geçen sene do, o, euro altı yedi lira civarında. Şimdi yirmi bir kusur. Değil mi? Neden?
Amca vallahi çok güzel oldu ya. Ben otelde çalışıyorum. Euro ile bahşiş alıyorum. on euro alsam iki yüz lira yapıyor, güzel para.
Canım kardeşim bak.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi adaya oy vereceksiniz?
Recep Tayyip Erdoğan'a
Niçin Recep Tayyip Erdoğan?
güvendiğimiz için, sözüne sadık olduğu için.
Şu an ülkenin durumundan, ekonomisinden memnun musunuz?
Şimdi ekonomisinden memnun olan da var, memnun olmayan da var. Yani herkes aynı değil, beş parmağın beşi bir değil. Onun için bu yani sorulacak soru değil. Her zaman böyle yani. Yani fakir de var, zengin de var. Bu dünyanın geneli bu yani. Yaşam tarzı bu.
Peki siz geçinebiliyor musunuz?
Herkes de zengin olamaz, herkes de fakir olamaz. Yani haline şükrettin mi geçinirsin. Haline şükretmedin mi hiçbir şey yetmez sana.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde hangi adaya oy vereceksiniz?
Bunu söyleyemem tabii ki.
Peki, peki şu an ülkenin durumundan, yönetiminden memnun musunuz?
Biraz memnun, biraz değil. Ben öğretmenim, Türkçe öğretmenim.
Geç, geçinebiliyor musunuz? Öğretmen maaşları yetiyor mu?
Yetmiyor. Kiraya gidiyor olduğu gibi. Osman Bey, ben buradayım. Yani çok cüzi bir miktar kalıyor. Onunla da yani nasıl idare edilecek? Özel kurs veriyorsun, başka kurslara katılıyorsun. Yine çocuklarla ilgili her şey. Ama yani sonuçta aldığımız maaş çok düşük. Ben emekli oldum. Bir buçuk yıl oldu. Kurs veriyorum. Öğrencilerimden bir kuruş da almıyorum. Emekli maaşımı olduğu gibi ev kirasına veriyorum.
Emekli oldunuz ama çalışmaya devam ediyorsunuz.
Ee, devam ediyorum ama öğrencilerimden bir kuruş almıyorum. Çünkü ilim, bilim, İslamiyet parayla satılmaz. Hı hı. Yani şöyle bir şey, kıt kanaat söylesem daha uygun olacak.
Yazıklar olsun, yıllarca okuyorsun. Ben iki üniversite mezunuyum. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi ve Kız Teknik Yüksek Öğretmen Okulu mezunuyum. Ee, sadece yazıklar olsun diyorum, başka da bir şey demiyorum. Çok acı, çok üzücü. Onun için eee, çok düşünmemiz gerekiyor.
AK Parti.
Niçin AK Parti?
Ee, çocuğumuzun katiline şey veremeyiz, yardım edemeyiz. Çocuğumuzun katilleri orada. Onlara karşı ne yapacağız?
Şu an yönetimden, ülkenin durumundan, ekonomiden memnun musunuz?
Memnun olmasak da bugün aç da kalsak memleketimizi kim idare ediyorsa ona bir şey yapar. Oraya bakarız kızım. Yavrum. Onun için şey yok. Çünkü biz niye memleketimizi, askerlerimiz dağda, bayırda, az susuz, sefil, gece gündüz cephede şey bekliyor. Şimdi getirip içimize sokarsak bunları, soktuğumuz zaman ne yapacağız? Her köşeye bir dağılacaklar yani. Ne yaparsın? Değil mi? Bilmiyorum. Bizim bildiğimiz bu kadar. Allah doğrusu, doğrunun yardımcısı olsun yavrum.
Mecburen Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Niçin Kılıçdaroğlu?
yirmi sene bir iktidar için çok fazla. İki devre olsa güzel. Birinci devre acemiliği geçiyor. İkinci devre iş yapar. Üçüncü de dördüncü de yemeye başlar. Sonuçta da yiyecekleri kadar yediler zaten.
Peki mecburen Kılıçdaroğlu dediniz. Neden mecburen? Başka bir aday olsa hangisini destekler?
Kim olursa olsun başkası. Yani Cumhurbaşkanı yeter. Dört, dört sefer yeter. Onun için ona vereceğim. Çünkü şu günkü halimizi de görüyorum. Ee, ben kendi adıma değil, şöyle söyleyeyim. Bir insan olarak dünyaya geldiysem eğer, ben insan gibi yaşayıp insan gibi ölmek isterim. Şu yol, teşekkür ederiz yaptıkları için. Elbette yaptılar. Ama şu yolu altından yapsa, ben açsam, ben eğer şuradaki memleketime gidemiyorsam, gidersem aldığım maaşın yarısı gidiyor.
Yetmiyor değil mi?
Yetmiyor tabii, yeter mi ya? Yani bu kadar rezaleti ben yetmiş, seksen dört yaşındayım ama daha görmedim. Eskiden bir sana yağı bulunmuyormuş da bilmem ne oluyormuş. Tamam, sigortalılar hastanelerde biraz zorluk çekiyorlardı, bir şey demiyorum. Elbette, elbette geldiyse buraya yirmi senede bir şeyler yapacak. Sen olsan orada sen de yapacaksın.
Şuradan bir adam tut götür başa koy, o da bir şeyler yapacak. Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu'na vermeyi düşünüyorum.
Niçin Kılıçdaroğlu?
Ya samimi bir şekilde yaklaşıyor. Şu an ben yirmi bir yaşındayım ve yirmi, yirmi senedir yani AK Parti iktidarı var. Dinle yönetiyorlar. İyidir, hoştur, tamam her şey güzel. Adamlar çalıyor. En güzel arabalara biniyorlar. Her şeyi örtbas ediyorlar. Zamanında bunlar FETÖ'yle dost yani. Ben korkmuyorum yani şu an ben geleceğimden kaygılıyım. İleride ne olacağımı bilmiyorum. Mesela doktorların hepsi dışarı çıkıyor. Şu an yani C H P iktidarı bence gelmesi şart.
Z kuşağı değişim istiyor diyebilir miyiz?
Evet. Şart yani. Değişim şart. Bir iktidar yani yirmi senede ülkeyi aşağı çektiyse yani yapacak bir şey yok. Ama ülkenin mallı. Kimi kadın diyor mesela Erdoğan'ın götünün kılı olayım. Kimisi diyor Erdoğan Allah. Kimisi diyor peygamber gibi adam. Haşa tövbe yarabbi. Bunlar sözde namaz kılan insanlar. Yani çok saçma bir ülkede yaşıyorum diyebilirim. Allah sonumuzu hayır etsin. Do- dolar şu an yirmi bir T L oldu. Pardon, euro yirmi bir T L oldu. Dolar yirmi lira oldu. Adam diyor dolarla mı maaş alıyorsun? Ya kardeşim her şeyin benim dışarıdan geliyor. Sen üretmiyorsun. Şeker fabrikasını sattın. Bir ton fabrikayı sattın. Atatürk'ü yani hiç etti. Şu an ülkede Atatürk düşmanlığı var. Yok Atatürk kafirdi. Ya sana bir tane vatan bıraktı. Atatürk'e ayyaş diyorlar. Yani ayyaşken kurduğu bir ülkeyi adamlar namaz kılarken yönetemiyor bak. Bu bir gerçek. Ben hakkımı helal etmiyorum.
Siz hangi adaya oy vereceksiniz?
Merhabalar. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kılıçdaroğlu'na oy vereceğim.
Niçin?
Ya çünkü ben seksen bir doğumluyum. Bugüne kadar herhalde gördüğümüz en kötü yönetim şeklini görüyoruz yirmi yıldır. Görmediğimiz hırsızlık, çalma, çırpma, liyakat. Yani bunun artık değişmesi lazım. Hadi biz bir yaşa kadar bir hayat yaşadık ama bundan sonra gençlerin, şu an gençler bir kafede tost yiyecek parası yok üniversite gençlerinin. İmkanlar çok kısıtlı. Ee, çok zeki olanları zaten yurt dışındaki e, büyük şirketler ve e, yani yurt dışına gidiyorlar zaten gençler. O yüzden artık bir şeylerin değişmesi lazım. Ben Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kılıçdaroğlu'na oy vereceğim. Bu sefer de değişsin bir şeyler artık. Çünkü çok e, kimse memnun değil. Memnun olanlar da şöyle, mesela az önce yaşlı bir amca biz hani çok memnunuz falan dedi. Ya bu insanlar, ya affedersin, e, ant kartla otobüse altmış yaş üzeri kart basan, burada oturan, sor bakalım gençlere bir şey yapabiliyor mu? Tatile gidebiliyor mu? Bir sweatshirt, bir ayakkabı alabiliyor mu? Bir sinemaya gidebiliyor mu? O zaten belli bir yaşa gelmiş. Aslında gençlere sormamız lazım. yirmi beş yaş üzeri, otuz yaş üzeri. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hayırlısı olsun hakkımızda.
Erdoğan tabii ki.
Niçin Erdoğan?
Çok seviyorum. Adam gibi adam olduğundan dolayı.
Sadece sevdi...
Yalakalığı yok, yalancılığı yok, hillesi yok, hurdası yok. Ama bu insanın Kılıçdaroğlu'nun hillesi, hurdası çok.
Geçinebiliyor musunuz?
Geçiniyorum Allah'a şükürler olsun. Her şeyim var, çok şükür.
Ülkeden de ekonomik durumdan da memnun musunuz?
Memnunum tabii, ülkeden de memnunum, herkesten memnunuz. Sıkıntı yok. Sıkıntı sadece dışarıdaki algılar yani. Başka bir şey yok. Ha. Ülkemden de razıyım. Ülkemden de memnunum. Cumhurbaşkanımızdan da memnunum. Yani memnunuz biz. Rica ederim.
Helal olsun sana. Hayatını yaşa efendim.
Peki siz Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi adaya oy vereceksiniz?
Ben Kılıçdaroğlu'na adaylığımı veririm.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ben bütün onun ideallerini seviyorum. Yaşamı seviyorum. Onunla C H P ile doğduk, C H P ile öleceğiz. Onunla gitmek istiyorum hayata. Gençlerimize Erdoğan'ın şeyi açılmasın, Kılıçdaroğlu'nun yolu açılsın.
iki bin yüz bin lira çeyrek.
Evet, yapsın. Yolu açık olsun.
İnsan bir süt alamaz mı çocuğuna? Değil mi? Süt bile alamıyoruz yani. O kadar. Erdoğan Talip bir başkan oldu. Ortalığı yıktı.
Niçin A K P'ye vereceksiniz?
Allah başımızdan eksik etmesin Tayyip'imizi. O olmasa bu ülkenin hali ne olacak?
Şu an ülkeden memnun musunuz? Ekonomiden geçinebiliyor musunuz? Yetiyor mu?
Memnun değiliz ama Allah Tayyip'imizi başımızdan eksik etmesin.
Ama memnun değilsiniz. Neden Recep Tayyip Erdoğan'a oy veriyorsunuz?
Erdoğan mı yapıyor? Milletin eline fırsat girdi mi? Herkes fırsatını değerlendiriyor. Bu Tayyip'ten de kaynaklanan bir şey değil ki. Her, her şeyi Tayyip'ten bilmesinler yani.
Ama
Tayyip Erdoğan daha ne yapsın? Milleti elinden gelene her yardımı yaptı. Adam ne yapsın artık?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Oyumuz her zaman onadır.
Kesinlikle ve kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Neden? Bu ülkenin bir otuz sene öncesine bir de şimdiki haline baksınlar. O kadar.
Çok değişim mi yaşadı ülke?
Bunu ancak e, belli bir yaşta olanlar anlar. Yani e, hani yetmişli kuşak ve bizim yaşımızdaki olan insanlar bir otuz sene öncesine bir de şimdiye baksınlar. Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan. Bu ülkeye Atatürk'ten sonra gelmiş en büyük devlet adamıdır. O kadar.
Ekonomiden memnun musunuz peki?
Dış güçlerin mihrakı. Başka hiçbir şey değil.
Geçinebiliyor musunuz?
Elhamdülillah geçinebiliyorum. Tabii ki de.
Ben kime vereceğim? Reise vereceğim.
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Evet tabii.
Neden Erdoğan?
Niye? Adam hiç olmazsa bugüne kadar dediklerinin yüzde altmışını yaptı. Bundan sonra da yapar.
Yüzde kırkı nerede? Tamam yapmış da yüzde kırkı nerede?
Olsun ya, boş ver arkadaş. Siyaset işi işiniz değil. Herkes istenemez. Ben açık söyleyeyim bir adamım o kadar.
Siz kime oy vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu'na.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bir, bir de onu, bir de o gelsin bakalım neler oluyor.
Bir yirmi, yirmi senedir şimdi geri dönüşler yapıyor adam. Yok imar affını kaldıracağım, yok şunu kaldıracağım. Niye yirmi senedir neredeydi?
İnsanlarımız var içimizde. Çok bu gerçekleri görmeyenler. Bu gerçekleri görmeyenler bilmiyorum azaldı mı ne oldu? Geçmiş yıllarda seçim oldu. Erdoğan kazandı. Seçim oldu, Erdoğan kazandı. Bu sefer ne olur bilmiyorum. Bakacağız. on dört Mayıs'ta on dört Mayıs'ta sonuç. Bakalım ne olacak.
Siz on dört Mayıs günü mü?
Gerçekleri görmeyen insan çok içimizde. Bunları görmeyince işte bunlar fazla geliyor. Fazla gelince reis kazanıyor. <laughs>
Siz, siz hangi adaya oy vereceksiniz?
Ben yorum yapmayacağım.
Ben yapacağım. Ben şimdiye kadar AK Parti'ye verdim. yirmi senedir. Ve oraya da üyeyim. Şimdi C H P'ye vereceğim. Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Ne ettin?
Neden Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz?
Haksızlık, adaletsizlik. Adalet kalktı. Hak hukuk kalktı. Esnaf bitti, çiftçi bitti. Var mı adalet? Milli eğitim bitti. Her şey bitti. Şimdiye kadar verdik. Şimdiden sonra ben açık konuşum, açık sözlü bir adamım yani. Vermeyeceğim. Şimdiye kadar verdim. Evet oyunda da koşturduk, evet dedik, verdik. Ama böyle olacağını da bilmiyorduk yani. Şimdi astı astık, kesti kestik. Kılıçdaroğlu.
İki seferden fazla kimseye görev vermeyeceksin. Bir de benim aslında benim, bana, bana sorarsan bir tek kişi, kişi var. Genç. altmış yaşından sonrakileri değil meclisi Cumhurbaşkanı'nı hiçbir yere sokmayacaksın. altmışından sonrakileri.
O zaman genç adayları mı destekliyorsunuz?
Vallahi genç adam da kazanamayacağına göre mecburen Kılıçdaroğlu'na vermek zorunda kalacağız yani. Ama istemeyerekten. Ben altmışından sonra ne mecliste ne Cumhurbaşkanlık istemiyorum kimse. Gençler gelsin.